Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün BİM Market'e geldim ve sizler için salı günü gelen aktüel ürünleri çekmek istedim. Bakalım ne gibi ürünler var. Hep birlikte görelim. Bu arada kanalıma abone olursanız, beni izlerseniz çok sevinirim. Şimdi herkese çok teşekkür ediyorum. Evet, bakalım bu hafta BİM marketlerde bu salı neler var hep birlikte görelim. Şöyle Duru markasının duş jelleri var. Şu şekilde. Kırmızı buket kokulu. Bunlar 650 milimlik oluyor. Fiyatları 70 lira ve Head and Shoulders şampuan çeşitleri var. Şu şekilde. Bunlar da 500 milimlik, fiyatı 109 lira. Evet, burada da şöyle. Evet, böyle kadın ve erkek için şöyle penye çoraplar var. Şu şekilde kadınlar için şu detayı var. Sim böyle. Fiyatları ise 59 lira. Bunlar üçlü olarak satılıyor. Bir de bu şekilde de varmış arkadaşlar. Onu da göstermek istedim. Şöyle de çoraplar var. Bunlar fiyatları 59 lira. Şöyle farklı farklı renkleri var. Ve keten görünümlü şort var. Erkekler için bu da. Fiyatları 169 lira. Evet, burada da Ribana Batok kadın var. Şu şekilde büyük bunlar da baya yani. 6 numara oluyor. Fiyatları 39 lira ve burada da kadın penye bikini olarak geçiyor bu da. Evet, bunlar da 30 lira tane fiyatı ve erkek boxerları da var. Bunlar da X large oluyor. Fiyatları 55 lira. Medium da var galiba, bakayım. Evet, hem medium hem X large. Ve burada Ribana atletler de var. Bunlar da erkekler için. Fiyatları ise 55 lira ve kadınlar için olanı da aynı şekilde fiyatları 55 lira. Ve çantalı tokalar var. Toka çanta seti şu şekilde. Fiyatları 79 lira. Şöyle mini robot aydınlatma var. Fiyatı 119 lira. Ve temalı peçeteler var şu şekilde. Bunların fiyatı 39 lira 50 kuruş, 20 adet var. Ve burada da genel temiz şöyle bezler var. Beşli olarak satılıyor bunlar da. Fiyatları ise 35 lira. Ve makyaj çantası büyük boy var. Fiyatları 200 lira. Bunun bir de şöyle pembe renkte olanı var. Şu şekilde makyaj çantası.
Evet, burada da su geçirmez makyaj çantaları var. Şöyle. Bunun da hem krem hem pembe renkte olanı var. Şöyle fiyatları 169 lira. Evet, burada da Fairy var. Bunlar 1,5 litrelik oluyor. Fiyatları ise 99 lira ve Selpak el yüz havlusu olarak geçiyor şu şekilde. Fiyatları 39 lira. Bunlar 100 adet var içinde. Sünger var. Konfor süngerler. Şöyle ikili. Fiyatları 25 lira. Büzgülü ip ve kokulu çöp torbaları var. 12 adet var içinde. Fiyatları 29 lira 50 kuruş. Şöyle farklı farklı kokuları var arkadaşlar. Her bir rengin ayrı kokusu var. Gerçekten de kokuları güzel. Çöp kokmaz yani. Porçöz var. Çok amaçlı sprey. Bunlar da 750 milimlik, fiyatı 49 lira 50 kuruş. Evet, burada da slipiler var. Hijyenik petler. Uzun olanı ve gece olanı var. Şöyle. Bunlar da 16 ile 18 olarak geçiyor. 18 adet var. Bir de 16 adet olanı var. Fiyatları 49 lira. Ve burada da şöyle ıslak havlular var. Fiyatları 25 lira. Ve burada da yüzey temizleyici havlular var. Bunlar da yüzlü olarak satılıyor şu şekilde. Fiyatları ise 59 lira. Evet, burada da Domestos, şöyle göstereyim. Bunlar da 5 litrelik, fiyatları 185 lira. Fiyatları bu şekilde. Evet, burada da şöyle Mara markasının şu şekilde simli spreyi var. Vücut spreyi. Fiyatı 99 lira. Kadın erkek parfümleri var. Şu şekilde 2 adet, tane fiyatı 229 lira. Şöyle de vücut spreyi var arkadaşlar. İki farklı çeşidi var. Simli ojeler var. Şöyle. Bunlar da fiyatları 55 lira. Ve burada da şöyle bir göstereyim. Lip glosslar var. Bunlar da simli oluyor arkadaşlar. Şu şekilde. Fiyatları ise 115 lira. Evet, burada da Kent markasının şöyle sosları var. Çikolata sos, karamel sos ve meyveli sosları var. Fiyatları 50 lira. Ve burada da akide şekerleri var. Onu da göstereyim. Şu şekilde. Fiyatları 31 lira. Ve Cafe Chrome'un Türk kahvesi var. Onu da göstereyim sizlere. Bunlar da böyle 100 gram oluyor. Fiyatları 55 lira. Ve kalve mayonezler var. Şu şekilde. Bunlar da 380 gramlık. Fiyatları 42 lira 50 kuruş.
Ve burada da cheesecake yap var. Doktor Oetker'in fiyatları 59 lira 50 kuruş. Ve mango puding var arkadaşlar. Şöyle Magnolia diye geçiyor. Fiyatı 24 lira 50 kuruş. Kırmızı pul biber var. Şöyle fiyatları 59 lira. Şöyle Gürsan markasının gurme sosları var. Şöyle nar ekşisi olarak da geçiyor. Fiyatları 49 lira 50 kuruş. Bunlar 1 litrelik. Tat markasının şöyle keten tohumu var. Fiyatları 34 lira 50 kuruş. Bunlar her biri 500 gramlık ve kara buğday var. O da aynı şekilde 34 lira 50 kuruş. Namlı markasının şöyle doğal salamura zeytinleri var. Fiyatları ise 139 lira. Torku markasının krema, şöyle kakao fındık kreması var. Fiyatı ise 145 lira. Ve burada da Master var. Yer fıstıklı. Şöyle krokanlar beşli olarak satılıyor. Fiyatları 47 lira 50 kuruş. Ve burada şöyle Nesquik var. Şöyle dörtlü olarak pirinç patlaklı, fiyatı 51 lira 50 kuruş. Ve burada şu çokonat çikolatalar var. Fiyatları 23 lira. Züber var. Fıstık ezmeli protein barlar. Fiyatı 49 lira 50 kuruş. Ve burada çilekli çokomeller var. Fiyatları ise bunların 55 lira. Ve şöyle de fındıklı kremalı gofretler, fiyatları 55 lira. Torku markasının soslu mini kekleri var. Şöyle pardon, bu değilmiş. Evet, ve bakalım. Evet, burada da Torku markasının şöyle keyfim var. Üçlü paket tam buğday bisküviler, fiyatları 59 lira. Şöyle üçlü paket. Ve burada da Saklıköy çikolata kaplı tam buğday bisküviler. Bunlar da üçlü paket. Fiyatları 44 lira, 44 lira pardon. Sufle var. Şöyle mini kekler 6 adet, fiyatları ise 45 lira. Ve atıştırmalık mısırlar var. Şöyle atıştır markasının fiyatları ise 7 lira ve Kraks patlayan lezzet peynirli ve soğanlı, fiyatları 12 lira 50 kuruş ve çiziler var. Şöyle Çıtır peynir biftek ve aromalı, fiyatlar 31 lira 50 kuruş. Züber meyve topları var. Fiyatları 49 lira 50 kuruş. Fisko Birlik çay tanesi var. Şöyle bunlar da 500 gram, fiyatları 75 lira. Ve Torku markasının petitor bisküvileri var. Dörtlü paket. Fiyatları ise 69 lira. Evet, burada da şöyle mısır cipsleri var. Biftek soğan. Ve burada da acı ketçap aromalı, fiyatları 19 lira 50 kuruş. Tat markasının da şöyle midyat bulguru var. Fiyatı 28 lira 50 kuruş. Şöyle bakalım, şöyle de pilavlık bulguru da var arkadaşlar. Şu şekilde. Ve tel şehriye olanı var. O da şu alt kısımda tel şehriye 28 lira 50 kuruş. Bunlar 1 kilo oluyor. Torku markasının üzüm pekmezi var. 5 litrelik fiyatı 135 lira. Nevban temizleyici sirke diyor. Bunlar da fiyatları 27 lira. Bunlar da 2 litrelik oluyor. Evet, burada da şöyle minik sütler var. Şu şekilde badem sütü fiyatı 39 lira 50 kuruş. Ve Banvit uzun sosisler var. Fiyatı 85 lira. Süt bağım var. Eritme peynirleri şu anda indirimde 239 liradan 209 liraya düşmüş. 1 kilo. Yarım yağlı yine böyle taraklı peynir var. Yarım yağlı. Fiyatı ise 237 lira 50 kuruş. Köylü markasının şu şekilde kaşar peyniri var. Onu şöyle çıkarayım. Evet, bunlar böyle 2 kilo. Fiyat 349 lira. Bunlar yarım yağlı oluyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ve burada da Sek markasının 1,5 kiloluk kaşar peyniri var. Fiyatı ise 300 lira. Ve Beysan markasının eski kaşarı var. Fiyatı 115 lira. Dana kangal sucukları var. Sultan markasının fiyatı 200 lira. Evet, burada da süt banım pardon. Bu da tereyağları da var. Fiyatları ise 300 lira. Bunlar da 1 kilo oluyor ve burada da Anka markasının şöyle dilimli tost peynirleri var. 1 kilo fiyatı 219 lira ve burada da yine böyle dilimli tost peyniri var. Aknas markasının yarım yağlı 1 kilo fiyatı 197 lira fiyatı. Performans hindi büfeleri var. Fiyatları ise 49 lira.
Evet, burada da şöyle kurabiye hamurları var şu şekilde. Fiyatları 79 lira 50 kuruş bir fiyatı var. 500 gramlık oluyor. Tek Süt markasının sade krem peyniri var. Fiyatı 44 lira 50 kuruş. Fiyatı Aytaç markasının profesyonel jülyen sosisleri var. Fiyatları 87 lira 50 kuruş ve burada da Milk markasının peynirleri var. Kaşar peyniri 1,5 kilo. Fiyatı 269 lira fiyatı. Yörükoğlu'nun da şöyle bir kiloluk kaşar peyniri var. Fiyatı 279 lira. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.